Bismillahirrahmanirrahim. Abdestsiz olarak kurban kesilebilir mi? Değerli kardeşlerim, bu konuda yine sorular sorulmaktadır. Kurban ibadetini yerine getirmek, gerekli şartları taşıyan bir hayvanı kurban niyetiyle kesmekle bu ibadet yerine gelmiş olur. Hayvanın kesim ameliyesi ibadet değildir. Yani kurbanı kesmek bir ibadet, kurbanın kendisini kesmek yani kesim ameliyatı, kesim işi bir ibadet değildir. Asıl olan kurbanın ibadet olan boyutu nedir? Allah'ın rızasıdır. Yani sizin ne etleriniz ne kanlarınız Allah'a ulaşır. Onların ne etleri ne kanları Allah'a ulaşır. Ancak sizin takvanız Allah'a ulaşır buyuruyor Cenab-ı Rabbül Alemin. Böyle olduğu için kurban kesenin hadesten taharet şartını yerine getirmesi gerekmez. Yine bu sebeple kurban kesen kasabın ücret alması caizdir. Şayet kurban kesme eylemi ibadet olsaydı kasabın ücret almaması gerekirdi. Çünkü ibadet karşılığında ücret almak caiz değildir. Öte yandan mekruh olmakla birlikte ehli kitaptan olan kasabın kestiği kurban geçerlidir. Kurban kesen kişinin abdestli olması şart olmamakla birlikte kurban bir kurbet, Allah'a yakınlaşma aracı olduğu için kesenin abdestli olması daha faziletlidir.